Bekliyorsunuz?
Sonuç yüzde altmış yetmiş arasında evet bekliyorum.
Fıkrayı alalım.
Yoksa millete ait güvenimi ifade eden bir şiir okuyacağım. O güvenim sarsılır.
Peki.
Ben bu filmin sonunu biliyorum. Fıkra kitabından bir fıkra. Orayı açmaya gerek yok. Bayburtlular çok saf insanlardır. Benim kırk sene evvel Bayburt'ta bir konferans verdim. Hapishanede kaç kişi var dedim. Kimse yok dediler. Türkiye'de en saf insanlar Bayburtlardır. Karadeniz'de çalışmaya gelirlerdi, çocukluğumdan da tanırım. Böyle saf bir Bayburtlu İstanbul'a gelecek. Ya bu Trabzon'u göreyim, denizi göreyim demiş, Trabzon'a gelmiş. Vapura binerken korkuyor. Her, her kolunda bir iki kişi titriyor. Bizim Lazlar alay etmişler onlarla. Biz de Laz değiliz de o da ayrı bir yanlıştır. Alay etmişler. Herife bak daha iskelede korkuyor diye. Lakin vapur İnebolu açıklarına gelince bir fırtınaya tutulmuş ki battı batacak. Gemi bir öteye yatıyor bir beriye. Kaptan demiş ki ya şu Bayburtlu'yla alay etmiş idik. O çok saf bir adam. Onu alın bulun gelin de bir dua etsin, batacağız. Gitmişler ki Bayburtlu kamerada istifra ediyor. Ben gelmem diyor. Zorla çekelemişler. Ne derler onu? Şeye çıkarmışlar.
Kaptan Köşkü'nün.
Yok yok. Esas sata birden.
Güverte.
Ha güverte. Hayır güverte değil. <laughs> Güverte kaldığı yerdir. Ee, neyse. Demişler ki arkadaş kusura bakma biz senden alay ettik ama sen temiz bir adama benziyorsun. Bir dua et batacağız. Bir bakayım demiş. Bir geminin o tarafına gitmiş, bakmış ki gemi yanlayınca kırmızısı görünüyor. Bir de öbür tarafa gelmiş. Bakmış gene bu tarafa yanlıyor, kırmızısı görünüyor. Beyler demiş, beni yormayın demiş. Buna dua fayda vermez. Bu kökten sallanıyor demiş. Kemalistlere ithaf olunur.
Peki bunlar.
Davaları kökten sallanıyor.
Teşekkürler Kadir Mısıroğlu.
Ve ne geliyor? Ve ne geliyor? Onu söyleyeyim şiirle bitirelim.
Çok kısa lütfen, fazlasıyla zorladık.
Sen sabırsızlaştın ama bak şimdi. Bundan kırk sene evvel Erenköy'de bir evdeydik. Meşhur Muntasır Kettani, hadis alimi. Bunlar aslında Mağriplidir, Suudi Arabistan'da yaşar. Muntasır Kettani bir hadis okudu. Bu hadisle dedi ki, iki bahr arasında, iki deniz arasında bir şehir vardır. O şehir iki defa fetholur. Birincisi kılıçla, ikincisi tekbirledir dedi.
Ben de gurbette hikayeyi hal diye halimi ifade eden üç şiir yazdım. Bunun bir tanesi bu hadise taalluk ediyor ve İslam'ın tabiat kanunu kadar, yani belli bir saat gelince güneş doğacak değil mi? Sen yorganı kafana çeksen de güneş doğmadı desen ne ifade eder? yirmi sekiz Şubat'ta bahçede, bizim Kuleli'de bir bahçemiz var. İnsanlar bedbindi. Oradan bir vapur gidiyordu Karadeniz'e doğru. Bir adam kış tarafına Marmara istikametinde yürüyor. Dedim ki Kemalistler şu adama benziyor. Zemin Karadeniz'e gidiyor vapur, o içinde Marmara'ya doğru gidiyor. Ben Marmara'ya doğru gidiyorum dese ne kadar komik olursa Kemalistler de biz geriye döndüreceğiz sözünde o kadar komiktir.
Peki.
Ben bu kadar geleceğin iyi olduğuna inanıyorum. Bunu bir şiirle bitireyim.
Son.
Çünkü kimse benim büyük bir şair olduğumu bilmiyor, yazık. Tek üzüldüğüm şey budur. Şeytan taşlamaktan salavat getirmeye vakit bulamadığım için az şiir yazdım. Es-sakitü anil hak, hikayeyi hal. Es-sakitü anil hakkı şeytanül ahres bir hadistir ki, hakkı bilip de söylemeyen dilsiz şeytandır. Ben bu hadisin tehdidi yüzünden bu kadar düşman kazanmayı göze alarak konuşuyorum. Es-sakitü anil hak, itabından korkarak, kılıcımı bileyip, haktan nusret dileyip, tekmil yurdu taradım, çıkar bir yol aradım. En büyük puta karşı, besteleyip hak marşı, oldum ona tercüman, lakin ahval ve zaman, zehir kattı aşıma, bela yağdı başıma. Gurbette yazıyorum çünkü. Yalanlar şayi olmuş, gerçekler zayi olmuş ve ikbaldeyken putlar, çeşit çeşit mabutlar. Böyle olurdu elbet, melal dolu bir gurbet, geldi çattı karşıma, erdim kemal yaşıma, tırnaklarım kan revan, vuruştum hayli zaman, kelam ve kalem ile asrın silahı diye. Sonunda şafak söktü, küfrün sonu gözüktü, tedibi bitti hakkın, bir rol oynamaz halkın artık asla kusuru, çatladı küfrün suru, zira erdi kemale, yüzü döndü zevale, yaklaştı işte visal, Ömer buna bir misal, yetişip ona himmet, azmettiği cinayet, ermeden nihayete ulaştı hidayete. Eğer dilerse Allah, Mekeru mekerallah. Tecelli edip bir an nura gark olur devran. İşte böyle bir zaman geliyor ki pek yaman. Ve kul cael hak yakın, başlamak üzere akın. Maniler kalkacaktır, putlar yıkılacaktır. Belki çoğu kucakta, oyunda, oyuncakta yarınki suvariler, davranmada veliler. Fecri sadık anıdır, hazırlık zamanıdır. Geliyor devri sefa, beldemizin bu defa fethi tekbir iledir, fethi tekbir iledir. O tekbir de çok yakındır.
Peki.
Agah olalım.
Teşekkürler Kadir Mısıroğlu. Sevgili seyirciler, e, şimdilik bir aksilik olmazsa bir Ekim e, Cuma, Ekim ayının ilk Cumasına tekabül ediyor. Tekrar birlikte olacağız sizlerle. E, teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. Yayında yapım demeye geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar diliyorum efendim.